Evet arkadaşlar. Tavuklarımızda son durum. Şu anda işten geldim az önce. Onları çıkardım. Biraz yemek yemek parçaları vardı. Onları verdim. Yediler, karpuz falan vardı. Onları verdim. Şimdi de külleniyorlar arkadaşlar. Güneşe karşı külleniyorlar. Bakın bu şekilde külleniyor. Böyle külleniyor. Kırmızı kızımız da az önce küllendi. Burada da beyaz bir kızımız var. Gel. Gel kızım gel. He. Çırrrr diye ses çıkarıyor. Yabancıladı. He, ne oldu kızım? Kırmızı kızımız lider tavuk. Hepsinin şeyi, sürü lideri. Hepsini dövüyor. Hepsine sahip çıkıyor. Bir şey bulduğu zaman çağırıyor. Tavuklarda da lider oluyor. Kazıyor yaprakları altını. Şu şekilde de kuyumuz var. Motorumuz bozuldu. Ben böyle su çekiyorum. Çiçekleri filan. Bu şekilde böyle. Kuyunun içine bir tane kova düştü. Buradan su alıp çiçekleri sulama yapıyoruz. Buraya bakın. Akşam sefalarımız açtı. Kına çiçeklerimiz açtı. Bu şekilde böyle. Üzümlerimiz bu şekilde. Fil kulağı mıydı? Fil kulakları bu şekilde. Burada yine böyle bir çiçeğimiz var. Borazonlarımız açtı. Bakın borazonlar. Meleklerin borazanı. Güllerimiz var. Bakın bu taraftan da çekeceğim. Bu şekilde başladı. Borazon. Bakın. Çok güzel.
Burada da zakkumumuz var, çok güzel. Bu da çok güzel oldu. Burada da yine şeftali yetiştiriyorum. Yeni dünya var. Burada iğdemiz var. Yine burada bir dutumuz var. Burada bir tane hanım elimiz var. Burada da bir tane malta eriğimiz var. Bu şekilde böyle. Burada da telgraf çiçeklerimiz var. Böyle. Burada bir mum çiçeğimiz var. Beyaz yelkenimiz, zıpçık çiçeğimiz ve burada bir tane şemsiye, Japon şemsiyesi yetiştiriyoruz. Burada limon ağacımız var. Burada mandalinamız var. Burada böğürtlenimiz var. Çok güzel. Bu yeni dünyamız büyük. Bir tane burada cennet kuşu var. Çok güzel bir çiçeğim. Burada yukkalarım var. Burada narlar var. Narlar komşunun tarafına doğru yapıyor. Nereye güneş görürse oraya. Burada deve tavanı ve çiçeklerim var. Burada mor salkımım var. Bu şekilde burada da çiçeklerim var. Burada bir avize çiçeği var. Burada şeyim vardı. İncir vardı. Kestiler. Tekrar patladı. Burada da yine kırıldı şey var. Hmm. Hurma. Aşısız hurma ve e, boro, borazon. Çok mor salkım saldı. Burada taflanımız var. Burada bir Arap Yaseminimiz var. Bu şekilde biraz gölgeye kaldı. Bu sene açtı ama böyle arkadaşlar. Burada eriğimiz var. Domates, şey, e, üzümlerimiz orada. Bakın bayağı bir var. Arkadaşlar beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneleri çoğaltalım lütfen arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah.